Katılım sağlayan, destek sunan tüm hemşehrilerimize teşekkür ederim. 2022 yılında bu derneği kurduğumuzda ilk iftarımız 2023'e denk geldi. Birinci iftarımızı Şirinyer Düğün Salonu'nda yaptık.
Evet.
Belediyemiz tesislerinde. 2024 yılında tekrardan aynı şekilde Şirinyer Düğün Salonu'nda sayıyı katlayarak iftar programımızı gerçekleştirdik. Daha öncesinde biz belediyeyle hiçbir irtibat kuramazken Görkem Başkan'dan sonra, daha doğrusu Görkem Başkan ilk bize ziyarete geldiğinde derneğimize aday adayıyken demiştik hani Afyonlara belediye uzak, biz Afyon belediye kapısının içerisinde Cemil Şeboy Başkanımızdan sonra doğru düzgün giremedik, irtibat kuramadık.
Evet. Hı.
Bizimle irtibat kurmaya devam edecek misiniz? Bizim taleplerimize destek olacak mısınız dediğimizde bir söz vermişti. Daha sonrasında seçim bitti. Randevu istedik, hayırlı olsun randevusu. Ağustos ayında bir telefon geldi, işte randevu. Ne zaman? Şu gün. Bir ortak bir gün oldu. Sonra toplantıda ben galiba başkan tabii biraz ileriden gittiği için ben tam hemşerilerin içerisinde başkanım ben size bir şey söylemiştim. Hani 26 Ağustos'ta bir program olur mu? Bir araç olur vesaire olur, bir ortak bir şey yapabilir miyiz demiştim. Yapabileceğiz mi? Hadi bu sene geçti artık seneye yapabileceğiz mi dediğimde başkan projeyi önüme bırakıverdi. 102 gençle, Bucalı 102 gençle Gazi Paşa'nın ayak izinden İzmir'e diye bir program hazırlamış kendisi. Gayet de bizi memnun etti, hemşehrilerimizi de memnun etti bu durum. Tamamıyla maddi desteğimizi hemşehrilerimiz verdi. Ama şöyle hemşehrilerimiz verdi. Başkan olarak cebimden bir kuruş para çıkmadı. Zannedersem hesap göreceğiz şimdi en son. Çıkmadı. Artı derneğimizin gazebo çadırları alındı. Ondan sonra çaycı şu anda bir sponsorumuz var. Alındı gözüyle bakıyorum ben. O da alınacak. Dün çünkü semaver sıkıntısı çektik. Gecenin 2.30'unda mı 3'ünde mi ne? Başkan Görkem Duman'ı aradım. Gecenin 2.30-3'ünde sıkıştım. Yani başkan o kadar bizimle sıcak temasta. Daha önce diyorum ya belediyeden içeri giremezken gecenin 3'ünde başkan ben teknik bir hata yaptım. Böyle böyle siz de katılmayacakmışsınız. Ankara'ya gitmişsiniz. Ben ne yapacağım? İkram aracı olmaz, çaycı olur, bir şey olur. Bana dedim bir akıl verin. Ne yapacağız başkanım? Ya dedi dur panik yapma, sakin ol. Sen dedi çok panik yapıyorsun. Ben dedi yarın ikram aracını gönderiyorum. Sıkıntı yok.
Müthiş.
Dedim ben bir şey daha isteyeyim mi dedim, iste. Dedim park bahçeleri de gönder. Olur mu başkanım?
Ya Servet dedi, ne istiyorsan hangi birimde benim ismimi ver. Sıkıntı yok.
Vallahi Görkem Duman'a buradan gerçekten
Sıkıntı yok. Benden dedi sonsuz dedi destek, sıkıntı yok. Maddi manevi dedi, yolda kalırsan yine dedi yanındayız. Dedim maddiyatla ilgili sıkıntımız yok. Masa sandalyen ne durumda dedi. Dedim hemşeriler ayarladı. Yeme içmeyle ilgili bir sıkıntın var mı dedi. Dedim yok, o da ayarlandı hemşeri. Aşıyla ilgili sıkıntın var mı? Yok. Adam bunu soruyor yani. <laughs> Belediye Başkanımız Görkem Duman'a gecenin 2.30-3'ünde bir taziye şey için, ne o?
evet.
İkram aracı için talepte bulunabiliyor.
Gerçekten başkandan memnunuz anlamında herhalde söylüyorsun.
Ya bu böyle devam ettiği sürece tabii ki memnunuz. <laughs> Hemşerilerim şimdi bu videoyu görüp beni eleştirecek. Bu bir şeyi de takdir etmek lazım. Benim partim yok. Ben partili olmamak için dernekçi oldum. O da ayrı bir çizgidir bende. Ben sağ, sol, CHP, AK Parti, MHP değil. Ben partili olmamak için, böyle bir şeye alet olmamak için, böyle bir şeyde yürümemek için ben hemşerim beni ilgilendirir. Gerisi değil. Ha, şu olur. Seçim zamanı bize gelsin ziyaretimize. Konuşalım, görüşelim. Ondan sonra diğerleri gelsin.
Projelerini anlatsın.
Bu böyle anlattı, bu böyle yaptı deriz. Geldi Görkem Başkan bize, projelerini anlattı. Gayet de hemşerilerimiz güzel karşıladı. Yani ve koyu diğer taraftan <laughs> olan arkadaşlar vardı.
Ve diğer tarafa tutanlar
Dedim ya bakın düzgün konuşun ama başkanla çok da sıkıştırmayın. Adam aday adayı sonuçta. Yarın başkan olacak belki. Kapısını çalacağız, kırmayın dökmeyin dememe rağmen hemşerilerin yine girdiler o konulara. Ama başkan güzel idare etti. Yani bildiğin deplasmana geldi orada. Çok kalabalık değildik. 22 kişiydik. 22'ye 1 deplasmana geldi. <laughs> 22 kişiyi de memnun etti. Kırmadı, dökmedi, yarmadı. İyi çıktı o işin içinden. Randevu da Ağustos'ta verdiğinde dedim tamam başkan sen şimdi seni ben şahmat yaparım diyordum. O beni şahmat etti. <laughs> Afyonlarla yapmıyorum bir program. Ne yapacağız? 26 Ağustos dedim. Zafer Haftası. Kocatepe dedim bir program olması lazım. Ne yapacağız? Çıkarttı önüme projeyi attı. Bucalı 102 gençle Kocatepe'den Gazi Paşa'nın ayak izlerinden İzmir'e yürüyüş. Dedim ne oluyor ya? Projeyi kurcala kurcala kurcala. Buradan bindi gittiler. Biz tabii önden bindik gittik. Aynı gün Kavun Festivali var Kırklar'da. Dedim başkan gelmez. Mümkün değil gelmez. Yetişemez. Biz erkenden gittik o kadar. Hazırlandık ettik dedim bugün mümkün değil. Abi Kavun Festivali'nden çık sen 2,5-3 saatte Afyon'a gel. Bir geldi abi. Buca Belediye Başkanı Görkem Duman'ın ikram aracı geldi. Hemşerilerimiz. Ya abi programın başından sonunu orada çorba dağıttılar. Kaç bin kişilik çorba getirdiniz siz?
nasıl getirdiniz, nasıl planladınız?
Ne yaptınız? İzmir'den ne alakası siz oradan orada çorba dağıtımı? O biraz bizim ağrımıza gitti. <laughs> Ondan sonra bozdu ama bir yandan da Afyonların, Afyonkarahisarların moralini bozdu ama bir yandan da benim de gururuma, tabii canım ya benim belediye başkanım gelmiş dedik yani.
Biraz bizim moralimizi bozdu. Gururumu okşadı yani. Yani.
Bitmedi o çorba. Ne yaptılar? Felak mı okudular, nas mı okudular? Kimdi başındaki? Hoca mı vardı, imam mı vardı? Bitmedi. Çorba bitmedi. En önemli nokta iki tane nokta. Birincisi Belkahve'de Atatürk'ün saat 10'da galiba, bilmiyorum. İlk orada İzmir'e 10 Eylül'de giriyor. 10 Eylül'de Atatürk'ün kahve içtiği saatte orada keyif kahvesi içtiler. Atatürk şekersiz kahve içiyormuş. Ben de orada öğrendim. Orada ilk defa şekerli kahve içiyor. Çocuklarla birlikte Başkan Görkem Duman şekerli kahve içti. Müthiş bir şeydi bence.
Ya çok güzelmiş.
Yani orada ben çok duygulandım. 11 Eylül'de de bayraklar ilk kez orada, o zaman bayrak kırmızı kumaş bile yasak. Beyaz kumaş, kırmızı kumaş bir araya gelmiyor. Yasak. Yunan artık el koymuş burada. Bayrak asamayacaklar. Neyse annelerimizin, nenelerimizin ördüğü o bayrakları ilk defa sallanıyor. Dedi ki biz 11 Eylül'de bir günde yaptık. Park Bahçeler Müdürlüğü, Fen İşleri, ondan sonra Mert Bartu Işık, müdürlüğün ismi aklıma gelmiyor. Mert Bartu Işık müdür. Bildiğin abi 7/24 parkta o ağaçların isminin tarihi, bilmem nesi, ağaçların kazılması vesaire. O diğer müdürlüklerin organizasyonu canını okudu şeyin, programın. Yani bir iki günde bir park çıkarttı meydana. Park ne? Kocatepe Ata Zafer Yolu Parkı. İsmi de yeni, daha yeni.
Süper.
Mart 03, 05 Mart'ta, 5 Mart'ta gündemden, şeyden, meclisten geçti parkın ismi verildi. Kocatepe Ata Zafer Yolu Parkı. Aynı o Kocatepe'deki milli duyguyu burada anlatabileceğimiz bir park oldu. 15 yurtlu gençle birlikte orada fidanlarımızı diktik, yeni ağaçlarımızı diktik. Ağaçlara isim verdik. Nereden? Polatlı. Polatlı'da ne yaşandı? Sakarya. Neler yaşandıysa gel orada anlat abi. Anlat.
Müthiş.
Oradan geçti. Atatürk nereye geçti oradan? Misal veriyorum, ben tarihim çok zayıf. Akşehir'e geçti. Akşehir'de neler yaşadı? Neyi planladı? Oradan Emirdağ'ında neler yaşandı? Deli Battal kimdir? Anlat bunları. Deli Battal deli. Allah'ın delisi. Çorabının çarığını götürmüş Kuvayi Milliye'ye teslim etmiş. Benim demiş verebilecek bunlarım var. Bir kalıp sabun istiyor. Diyor ki benim verebilecek buyum var ama ne yapıyorlar? Atatürk onun deliliğini kullanaraktan cephanenin yerini, cephanenin hazırlığını, istihbarat.
Olarak kullanıyor.
Adam istihbarat olarak kullanıyor.
Müthiş hikayeler var.
Ve oradaki şeyin patlama olayı, cephanenin patlama olayı Bu şekilde. Bu deli ya, Allah'ın Afyon'un delisi, Emirdağ'ın delisi sayesinde. Oraya gittiğinizde görürsünüz. Bir elinde çarık, bir elinde çorap. Ben düzgün anlatamıyor olabilirim. Bir tarihçi daha iyi anlatır bu durumu. Hatalarım varsa affola. Oradan geçtik Yıldırım Kemal. Yıldırım Kemal yaralı şekliyle Kuvayi Milliye'de işte o ordusunun başına, beygirin başına geçiyor. Hasta haliyle emir dinlemiyor. Yani sen diyor dinlen. Yok diyor. Çıkıyor 33 askeriyle birlikte Yıldırım Kemal de şehit oluyor. Ne yapıyor ama? Ama ne yapıyor? Hem haberleşmeyi kesiyor, hem İzmir'den gelen tren yolu hattını, desteği kesiyor ve zafer bu şekilde kazanılıyor. Buradan maç dönüyor bize. Ya bunları anlatacağız. Dumlupınar. Sandıklı'da 11 gün, misal veriyorum 11 gün, tam ben bilmiyorum, Yunan kalabiliyor. 11 günden fazla sığındırmıyor halk. Def ediyor. Dinar. O aşağı bölgeden, güney bölgeden gelecek olan desteği kesiyor. Sinan Paşa da, örnek veriyorum Nuh'ta tarlaların içerisinde nöbet tutuyor halk. Köylü, Nuh'un köylüsü nöbet tutuyor. Yunan askeri kaçıyor ya. Kaçmayıp hazırlık yapacak olursa diye kaçması için nöbet tutuyor. Nuh'un normal köylüsü, kadını, ninesi, teyzesi tarlalarda. Gitsin tarihçiler bununla ilgili orada var, oranın tarihçisi de anlatsın. Gibi gibi yani Çiğiltepe örnek veriyorum. Ya en çok kanın döküldüğü yerdi galiba. Ya bunlara, ağaçlara tek tek isim verildi. En son Belkave, Alsancak ve ortada bir çınar, Buca Cumhuriyet Çınarı. Şimdi oraya diyorlar ki Görkem Duman, niye Görkem Duman ismi yazıldı? Ben eleştiriler aldım çevremden. Görkem Duman yazması mı gerekirdi? Buca Belediyesi yazsaydı deniliyor. Evet yazacak abi, imzasını atacak. Bu eseri bu yaptıysa, bu proje buna aitse, bunun danışmanları kendi belirlediği danışmanlar bunlarsa, bunların sayesinde bu böyle projeler çıkartabiliyorsa, evet abi imzasını atacak altına.
Tabii ki.
Ben de yapsam altıma imzamı atarım. Yani buradan da Görkem Duman Başkanıma teşekkür ediyorum. Hemşerilerime de çağrıda bulunuyorum. Oraya bir blok koymamız.
Nerede park? Biraz o
Oraya bu parkın ismiyle ilgili ismini koyabileceğimiz bir mermer blok oturtmamız lazım.
Buradan çağrıyı da yapalım o zaman dediğin gibi.
Tabii buradan tüm hemşerilerimize çağrımdır.
Yapacak herhalde bir hemşerimiz var.
Ha bloğumuz var aslında, Caner Peynirci, İSFAŞ müdürümüz Caner Peynirci bloğu verdi. Ama bloğu kaldırıp buraya getirtemiyoruz. Yani o blok çok ağır bir blok. Onun taşımasında bize yardımcı olabilecek, polisajında yani o parlatılması gerekiyor, cilalanmasında bize yerinde ama yardımcı olabilecek hemşerilerimiz varsa ulaşabilirlerse Oraya bloğumuzu oturtalım çünkü ismimizin onaylanmasını bekledik biz. İsmimiz de onaylandı, artık bir bahanemiz yok. Deve kuşluğu yapmayalım, hani uç diyorlar kafayı sokuyor, kaç diyorlar uçuyor. O hesaba dönmesin bizimki de. Elimizi artık, elimiz değil vücudumuzu o taşın altına koyalım. Bloğumuzu o parka oturtalım. Son olarak ben <clears throat> tüm hemşehrilerimize, evet, tüm arkadaşlarıma, eşime, dostuma teşekkür ediyorum. Özellikle ama özellikle bu Ufuk Mahallesi'nde derneğimizin önünde yaptığımız kimler de bilmiyorum. Tanımıyorum da hiçbirini. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Yani bu birlikteliği sağladıkları, bu birlikteliğin ve beraberliğin devam etmesi için bana inanç kaynağı oldukları için.
Sponsor olmak isteyen firmaları da böyle
Davet edelim.
davet etmiş olduk.
<laughs> MK İzmir Emin Oto, özellikle ilk hedefinde sen varsın ama bir şu yerine yerleş.
Çok teşekkür ederim.
Mercedes Volkswagen servisi kendisi.
Ha, söyle buradan hazır.
Mehmet Köymen, Murat Karatepe ortaklığında MK İzmir Emin Oto ikinci sanayi sitesinde kendi şu anda bir işçi servisleriyle ilgili bu Mercedes Sprinter ve benzeri Volkswagen gibi araçları yapıyorlardı. Şimdi Binek'le birlikte 4 katlı bir sıfır bir binada profesyonel bir şekilde bir servis yeri hazırlıyorlar.
Yeni açtılar herhalde. Hazırlıyorlar.
Şu an belediye ruhsat aşamalarındalar, inşaat ruhsatı.
Hı.
Orada faaliyete başladıklarında inşallah kendilerini bizi desteklediği gibi tüm programlarımızda, çünkü o destek veriyor bana, yürü diyor, kalırsan yolda devam ederiz birlikte Servet diyor, senin gücünü, yükünü paylaşırız diyor ama işin güzel tarafı da her yürüdüğümde hemşerilerim beni yalnız bırakmıyor.
Hı.
Hiçbir yükle bindirmiyor maddi anlamda.
Bu çok güzel ya.
Manevi anlamda da şu anda bindirmediler.
Hı hı.
Dünkü kapanış hariç. Kapanışta yine yaptık. İhtiyar heyetiyle bir şöyle bir son dakikaya kadar neler eksik kaldı, ne oldu, ne etti yaptık ama gençler yalnız bıraktınız onu tekrardan bir programdan sonra yalnız bıraktılar. Program bitene kadar problem yoktu. Herkes buradaydı. Program bittikten sonra gece 4'e kadar ben burada tek başıma toparlamaya çalıştım yine. O kısmı da görmeleri lazım. En son başkan iş bitti mi? Tamam mıyız? Bizi serbest bırakın mı demeleri lazım. Gençler çok iyilerdi. Son dakikaya kadar devam etmeleri lazım. Onu da inşallah anlatacağız, anlaşacağız.
Yavaş yavaş tekrar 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 devam edeceğiz.
Olacak. Güzel olacak. O olacaklar diyor ya, her şey güzel olacak da güzel olacak. Olacak inşallah.
Hepsi güzel olacak.